Yıl önce okyanuslar mavi değil, yeşil renkliymiş.
yirmi, kilit ekran.
Japon bilim insanları Japonya açıklarında bulunan Iwo Jima adası çevresindeki suları inceledi. Bu bölgede su yeşilimsi bir tona sahip. Bunun nedeni suda bol miktarda oksitlenmiş demir, yani paslı demir olması. Dünyanın erken döneminde yağmurlar demiri karadan nehirlerle okyanusa taşıyordu. Ayrıca deniz tabanındaki volkanlar da suya bol bol demir bırakıyordu. Bu süreç okyanusların renginde önemli rol oynadı. Milyarlarca yıl önce dünyanın atmosferinde oksijen de bulunmuyordu. O dönemde sadece okyanuslarda tek hücreli canlı yaşamı vardı. Bu canlılar fotosentez sırasında bitkilerdeki klorofilin yanı sıra fikoeritrobilin adı verilen özel bir pigment kullanıyordu. Bu pigment yeşil ışıkta fotosentez yapmalarını sağlıyor. Zamanla bu canlılar sayesinde okyanuslarda serbest oksijen oluşmaya başladı. Oksijen önce sudaki demirle birleşti. Demir bitince oksijen yavaş yavaş atmosfere karıştı. Bilim dünyasında buna büyük oksidasyon olayı deniyor. Bu olay, yani oksijenin artmasıyla birlikte yaşam koşulları değişti ve başka canlılar ortaya çıktı. Okyanusların rengi de yeşilden bugünkü mavimsi tonlara dönüştü. Okyanusların rengi içindeki maddelere ve canlılara göre değişiyor. Örneğin sülfür oranı yüksek olursa mor, demir oranı artarsa kırmızı okyanuslar da mümkün. Bilim insanları jeolojik zaman ölçeğinde hiçbir şey kalıcı değildir. Okyanusların rengi de bu değişimin doğal bir parçasıdır diyor.
Filipinlerin en aktif yanardağlarından Kanlaon'da bir patlama meydana geldi. Patlama sonucunda kocaman bir kül bulutu oluştu.
Filipinler'deki Kanlaon Yanardağı'nda geçtiğimiz günlerde bir patlama yaşandı. Bu patlamada gökyüzünde tam dört bin metreye kadar büyük bir kül bulutu yükseldi. Filipinler Volkanoloji ve Sismoloji Enstitüsü bu doğa olayını dikkatle izliyor. Güvenlik önlemi olarak uyarı seviyesi beş üzerinden üçe çıkarıldı. Bu, çevredeki insanların daha dikkatli olması gerektiğini gösteriyor. Kanlaon Yanardağı Ocak ayında da benzer bir hareketlilik göstermişti. Uzmanlar bu tür olayları inceleyerek insanların güvende kalmasını sağlıyor. Ayrıca bu olay özel kameralarla kaydedilerek bilim insanlarına önemli bilgiler sunuyor.
Küçük boyutu ve rengarenk yapısıyla dikkat çeken deniz tavşanı, sırtında kabuğu olmayan bir yumuşakça türüdür. Ortalama beş santimetre boyutundaki bu göz alıcı canlılar Akdeniz, Hint Okyanusu ve Orta Pasifik'in kıyı sularında görülür.
Sırada hava durumu var. Bakalım uzmanlara göre yirmi üç Nisan'da bizi nasıl bir hava karşılayacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Edirne yirmi üç derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu, Manisa yirmi altı derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu, Mersin otuz derece.
Üç dakika elli bir saniye. Üç elli dört.
İç Anadolu bölgesi yağmurlu, Eskişehir yirmi iki derece.
Yirmi sıfır dört. Kili.
Karadeniz bölgesi yağmurlu, Samsun on altı derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu, Erzurum on sekiz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Şanlıurfa otuz iki derece.
Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın hepinizin bildiği gibi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Biz hem yarın hem de bu hafta içi her gün ülkemizden farklı yirmi üç Nisan etkinliklerini ekrana getiriyor olacağız. Yarın bayramda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz Çocukların Bayramı yirmi üç Nisan'da, Biz Çocukların kanalı T R T Çocuk'ta buluşmaya. En sevdiğin çizgi filmlerin yepyeni bölümleriyle bayram sevincini ikiye, üçe, beşe katlamaya hazır mısın? Niloya, Kukla Stüdyosu, Çocukçu ve Babamın Gölgesi tatlı mı tatlı yeni bölümleriyle yirmi üç Nisan'dan itibaren senin kanalın T R T Çocuk'ta. Haydi yirmi üç Nisan'da T R T Çocuk'ta buluşalım. T R T Çocuk'ta çocukluğun tadını çıkaralım.
T R T Çocuk'ta sürprizler biter mi sandın? O zaman kemerini sımsıkı bağla. Formulato'yla en iyi arkadaşın Rüzgar, tek rakibin Zaman olacak. Artık bütün leyleklere laklakan diyesin gelecek. Simon'un usta yaramazlıklarıyla baş etmeyi öğrenecek. Dağ sakinleriyle gülmekten sakin kalamayacaksın. Müzik olmadan olur mu hiç? Erkin, Cem, Şebo ve Cahit'le gizemli olayları çaktırmadan çözecek, turnelerden turnelere koşup kulaklarının pasını atacaksın. O zaman ne yapalım? yirmi üç Nisan'da T R T Çocuk'ta buluşalım. Çocukluğun tadını birlikte çıkaralım.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız. Kiraz kondurucu.
sekiz dakika dört saniye.